Her çocuk bir dünyadır. Kimi kalem tutar, kimi çekiç. Kimi konuşarak anlatır kendini, kimi sessizce yazar. Ama hepsinin ortak bir hayali vardır: mutlu ve başarılı bir hayat. Bu hayale ulaşmanın yolu, çocuğunuzun gerçekten tanımaktan geçer. Sadece notlarını değil, ilgi alanlarını, güçlü yönlerini, zeka türlerini, yeteneklerini ve kişiliğini. Peki siz çocuğunuzun hangi alanda parlayabileceğini biliyor musunuz? Onun hangi meslekte mutlu olacağını birlikte keşfetmeye var mısınız? Bir anne ve babanın en büyük görevi, çocuğunu ezbere yönlendirmek değil, onu kendisi gibi olabileceği bir geleceğe hazırlamaktır. Çocuğunuzun kendine özgü yolunu birlikte keşfetmeniz için, bilimsel, güvenilir ve kolay uygulanabilir ölçeğimiz sizin için bir pusuladır. Unutmayın, yanlış seçilmiş bir meslek, bir ömür süren bir mutsuzluk olabilir. Ama doğru bir yönlendirme, mutlu bir hayatın anahtarıdır. Gelin, çocuğunuzun geleceğine birlikte ışık tutalım.